Arkadaşlar ilk adresimiz halı yıkama günlüklerine veriyoruz. Şöyle teslim edilecek diyoruz. Şöyle başlıyoruz. 125 lirayla başlıyoruz. Kötü bir para ama iyi olacak her şey. Görüşürüz. Arkadaşlar ilk paramızı aldık. 125 liraydı. Alayım Çağlayan arkadaşım. Teşekkürler. 5, 7, 9, 11, 13, 14. 5 lira eksik vermiş herhalde Çağlayan.
Yok abi sen 5 lira eksik verdin ya.
Madem 5 lira vermiş. Tamam. Arkadaşlar şimdi ikinci adrese gidiyoruz. Halı yıkama günlükleri. Yani günlüğümüzü biz bir kanala aldık. Allah'ın izniyle YouTuber olacakmışız. Siktir et, olmazsak da olur. Fark etmez. <laughs> İşte başlıyoruz. Şimdi kendimizi çekmeye başladık. Bakalım neler olacak. Neler bitecek. İkinci adrese gidiyoruz. Böyle gösterebilirim. Bunu şöyle yapalım. Bunu teslim ettik arkadaşlar. Ha, Beyşehir Sokak. Şöyle gidiyoruz Beyşehir Sokağa. Evet. İkinci adresimiz. Bakalım. 3 dakika sonra görüşürüz. Arkadaşlar ikinci paramızı da aldık. Çağlayan Bey kaç paraydı?
400 lira abi.
Para var, huzur var. Burayı da aldık arkadaşlar. Biz üçüncü adrese gidiyoruz. <laughs> Görüşürüz. İşte Ankara trafiği. Dolaşıyoruz. Para kazanmaya çalışıyoruz. Bakalım kazanabileceğiz mi? Nasıl gidiyoruz? Nasıl gidiyoruz onu da ben de bilmiyorum. Başladık işte bir. İşte böyle geziyoruz. Akşama kadar. Halı yıkama işi yapacaksanız eğer kendinizi böyle ben de bir tane açayım derseniz bence açmayın. Çok ekmek yersiniz. <laughs> Ama bayağı bir sene geçirmeniz lazım. Geçirmezseniz söyleme sahip 3 sene beklersiniz. Beklemezseniz işinizi de düzgün yapın arkadaşlar. Düzgün yapmazsanız adres sayınız az olur. İşte biz de böyle günümüz arabada geçiyor. Sizlere bir şey öğretebiliyorsak ne mutlu bize. Üçüncü adrese gidiyoruz arkadaşlar şimdi. Artık tabii eskiden fiş sistemi vardı. Şimdi yeni sistemlere geçtik. Şimdi gazeteciler sokak diyor. Şöyle gösterebilirim.
Kazandığımız paralar da cebimizde arkadaşlar. Böyle topluyoruz yavaş yavaş. Bakalım neler olacak. Gün sonuna kadar çekeceğiz. Her gün böyle artık size ne yaptığımızı paylaşacağız. Umarım sizin için, bizim için her şey çok güzel olur. Yeni başladık. Acemiyiz ama profesyonelleşeceğiz inşallah. Herkese hayırlı günler arkadaşlar. Biz 3. adrese gidiyoruz. İşte arkadaşlar çalışıyoruz. Bakalım neler kazanacağız. Yaşlandık iyice bak. Biz de yaşlanıyoruz. Saç ekimi lazım bu ara. Buradan duyuralım. Biz de geldik sizin gibi, siz de geleceğiniz bizim gibi. Nasıl olacak arkadaşlar bu işler? Olur olur. Güzel şeyler olur inşallah. Arkadaşlar 3. adresimizin parasını da aldık. Onu da Zula'ya attık. Şimdi devam ediyoruz. Şimdi nereye gidiyoruz? Burayı bir teslim edelim arkadaşlar. Teslim edildi. Dördüncü adresimize doğru yola çıktık arkadaşlar. İşte birazdan müzik açacağız. Dinleyeceğiz. Gideceğimiz yer 2-3 kilometre uzakta. Teşekkür ederim. Arada bir böyle küçük kardeşlerimize de yardım etmeyi unutmayalım arkadaşlar. İlla hep biz kazanacağız diye bir şey yok. Biraz da dağıtacağız. Değil mi arkadaşlar? Başarılarımızın devamını diliyorum. <laughs> Sagopa aç da dinleyip çalayalım. İşte arkadaşlar Sagopa'mızı da açtık. Ankara trafiğinde dolaşıyoruz. Arada bir tabii ki de navigasyona bakıyoruz.
Karşıma almışım dünyamı, boğuşuyorum onunla.
Bilmediğimiz yerler de var illaki.
Kol kola girmiş ihanetler önümden geçiyor. Gözlerimi sıkıyor parmaklar, tırnaklar batıyor.
Çağlayan dördüncü adresimize gelmiş bulunuyoruz.
Üstüme düşüyor sağanaklar, şansıma kalbim halen atıyor.
21'e 7 abicim. Çağlayan bir kat
Merhaba efendim.
Arkadaşlar sular. Çalışıyoruz. Çalışmaya devam ediyoruz. Arabamız. Aynı yattan pitbull hastasıyız. Şimdi arkadaşlar geldik, halımızı teslim ettik. Şimdi 5. adresimize doğru ilerliyoruz. Arkadaşlar bu da benden yarım kalanlara gelsin.
Akar yaşım gözüm görmez, senden ayrı bir yere gidemem.
Yarım bıraktınız bizi la ulan. İşkolik yaptınız amına koyayım bizi.
Dilim susar sesim çıkmaz, deprem kopar neyleyim bilmem.
Buradan size sesleniyorum. Güçleneceğiz, hepinizi değdireceğiz.
Olmaz olmaz öyle olmaz, yıktın beni can dayanmaz. Ölür müyüm kalır mıyım, bu gidişle belli olmaz. İsteme benden senden kopmamı, kolay değil ki, kolay değil ki.
Kolay değil. Arkadaşlar işte dağıtım yaparken halı aldık. İşte böyle bir rezilliği oluyor. Üstü üstte kalıyor halılar. Olsun 4 parça 10,5 metre halı aldık. Devam ediyoruz.
Abi yeni bir müzik varmış track'te. Açak mı onu?
Aç abicim. Açtım, bu muymuş?
Wow.
Yeni müzik bu mu?
Aynen abi.
Daran dan daran.
Kim söylüyor bunu?
Lvbel C5.
Sever la o işleri. Tam bizlik fırlatma. Değil mi? Biz de fırlatmayız.
Aynen abi.
Şimdi. Nasıl bahsetmem kızlardan, onların görüntüler mandalina. Kimlerdensin kimlerden bebeğim, alırım sana submarina. Sezen Aksu'yu okuyan Serdar Ortaç gibisin. Aşkım sen ben değilsin. Tatlısın aynı Leyla gibisin. Ama ben Mecnun değilim. Onlar kolpacı yalan dolan hep. Baba burada o babam babam rap. Herkes güzeldir sahnesinde bebeğim, biraz da beni manzarada çek. Üzülüyor düşmanlar yaprak dökümü, aşklar diyen de yolluyor götünü. Of baya keyifsiz piç, göster herkese gerçek yüzünü.
Bu ne amına koyayım?
Onlar arkadan avlarlar.
Onlar arkadan Allah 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 Allah. <laughs> Amına koyayım, bu ne Çağlar?
Dedim ki her şey bende var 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 var.
Oğlum nasıl kaynatıyor? Bu da birine geçiriyor.
Onlar arkadan avlarlar var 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 var.
Kime geçiriyorsa amına koyayım.
Dedim ki her şey bende var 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 var.
Amına koyayım bizde yok.
Gece saat 3 yollardayım, bazen pazar baba darlardayım.
Bizde de olsun lan.
Güzelsin İstanbul kokusundan kilo hesabı paraları tartmaktayım.
Siz sen Fener, ben de GS. Yeni markasınız like ADS. Millet diyor sihirlisin bence. Ben olmasam binemezdin benze.
Ben olmasam binemezdim Forte amına koyayım.
Haydi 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 haydi, kızlar elleri kaldırsın.
Bize de verin oğlum biraz.
Haydi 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 haydi, herkes kendini kaptırsın.
Anasını sikeyim.
Onlar arkadan avlarlar. Rar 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 rar. Dedim ki her şey bende var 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 var.
Oğlum değiştir lan şunu ya. Değiştir kardeş. Bu ne oğlum la?
Onlar arkadan avlarlar rar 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 rar.
Değiştir lan şunu. Kapat amına koyarım bunu oğlum la. Havlıyor ibne ya. Başka bir şey yaptığı yok. O ne oğlum böyle? Dursun baba. Türkçe rap'in bacısını siktiniz amına koyayım. Rap diye bir şey. Biz kardeş biz Ceza'yla Sagopa'yla büyüdük. Baba bu ne la böyle hav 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 hav. Yok anasının nikahı amına koyayım. Tövbe yarabbim. Onlar arkadan havlasın ibneler. Arkadaşlar 6. adrese geldik. Reklam yapmıyoruz. Arada bir numara da yiyoruz. 6. adresteyiz. Çağlayan 12'ye 7 diyor. Şöyle 9'a teslim edeceğim. Arkadaşım 650 lira para alacağım. Onlar arkadan avlarlar lar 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 diyor. Dedim ki bizde bir şey yok amına koyayım. Keşke bizde de olsa. Halı taşıyoruz ibneler. Arkadaşlar 6. adresi teslim ettik. Fakat parası IBAN'a gelecekmiş. Alsın getirir. Nakit vermedi ama IBAN gelir. Biraz daha IBAN'ımız çalışsın. Görüşürüz.
Yıldıza da sordum seni, yüzüme bile bakmadı. Gülen aya sordum seni, küstü yüzünü sakladı.
Arkadaşlar 7. adrese geldik. Şöyle bu arkadaş parayı atmadı. Atınca düşeceğiz. 500 lira tutmuş Çağlayan Bey.
Tamam abi.
3 adres 3 adet. 323.93.
Al abi.
Arkadaşlar 7. adres de geldi. Çağlayan Bey kaç paraydı?
500 liraydı abi.
500 lira. Zula'yı çıkartıyoruz. Zula'ya tekrar paramızı koyuyoruz. Çağlayan 500 değil mi lan? 200, 300, 400, 500. 8. adrese doğru yola gidiyoruz arkadaşlar.
Abi bir tane daha yeni trend var. Açayım mı onu da?
Kardeşim öyle hav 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 yapacaksa biz eski adamlarız. Yaz baba oraya Ceza Medcezir. Ya kardeşim böyle işte ya. Bana böyle eskilerle gel. Neymiş amına koyayım hav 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 hav.
Ya dinle la havam. Oğlum atanız bu adam lan. Bunlar mücadele etti, siz de rapin amına koydunuz ibneler.
Ama hevesi kalmamış bir gezgin, Bezirganın önde gideni zengin. Dengi kalmamış ki kiminin engin. Denizde lodosa yakalanan bir gemicinin yaşamı hep çetin. Olsun yağmur peşinden zamanla yolcu beyin de meşgul edebilir.
Arkadaşlar 8. adrese gidiyoruz herhalde. Adresleri de unuttuk amına koyayım.
Fakat o olmaz, zararı yoktur, yararı olmaz.
Baktık video çekeceğiz ayağa.
Benliğinde kaybedilen her şey, benliğinde kaybedilen her şey hesap masasında olabilir yalnızken.
Olur. Her şey güzel olacak.
Utanma, aç kalbini, gir topluma. Göster haydi kendini ve buradayım de. Savaşı kaybetme, yürüme geriye dönme, bak ve ileriye ilerle. İzzet deliye düşme, dönme deliye. Karaya boyanan adamı boynuna ilmeye geçiren çevre tabi çare lanet. Hayalet olana dek beklemek mi gerek acep? Şarkı dönmemiş ki felek'in gözünün yaşına baksın. Gözümün yaşını alsın, kanımı canımı.
Arkadaşlar 8. adrese gidiyoruz. Biraz uzak. 4-5 kilometre. Öbür adresten öbür adrese. Bu arkadaş yine güzel yazmış. Bu arkadaşa helal olsun.
Verdim tam arasına, dedi lütfen tekrar gel ara sıra. Güzel mi güzel onun arabası var mı?
Bizim arabamız kötü ama iyi olacak Allah'ın izniyle.
Silahdan biri hani falan. Nişantaşı gibi hösti kasa. Müziği bir cinsiyetçi bulmuş, hoş bakmamış bana, hoş bakarsın söyle kaç paraya.
Tanıştım bebekte adın Natasha, dedim uzatma bebek yat aşağı. Batu Flex'le piyasayı baş aşağı. İnan bana inanmam ben aşka, buna multi.
Ben de inanmıyorum aşka amına.
Yaptım rap no cap, gezdim eşya Calvin Klein Tommy.
Hepsi dümenci gidiyorlar sonra.
Manita latin saçı platin, gel beni kontrol et. Kapladım vücut tatu, sigarayı pafladım saat botu. Sizde mi Türkçe rapinin tapu? Çıkardım avukatımı, hazırlar savunmamızı. Sevmem soru sorulmasını, çok bekledin düşmemi ama kestim bol sıfır faturasını.
Hadi bak. Bak.
İstanbul hoş ama her günü trafik sıkıntı, patlar arabanın kornası. Biraz sempatik birazcık zorbayım, istediğim olacak çünkü neden olmasın.
Benim de istediğim olacak arkadaşlar.
Hadi cıstak cıstak oynatalım, iyi iş yapıp iyi para kaldıralım. 9 ay İstanbul 3 Bodrum'da, çekem neredesin oradan aldıralım.
Hadi cıstak cıstak oynatalım, iyi iş yapıp iyi para kaldıralım. 3 ay İstanbul 9 Bodrum'da, kekem neredesin oradan aldıralım.
Hadi cıstak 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 manitalar ıslak ıslak ıslak. Hadi cıstak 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 manitalar ıslak ıslak ıslak. Tişört A7 yanımda ERA7, sorun yok kayacağız iki kelam edip. Adım el hali teti fena beni, eğer ki bakan olursa ona yedi. Vazgeçemiyorum bebek anla beni, bir senden bir de bu pislik hayattan. Veriyor kuşlar beni tüm gün ama çözeceğim eve geçip senle bir sigara yaksam.
Çetem der bana patron.
8. adrese geldik. Para kazanmaya devam ediyoruz. Dedim ki bizde bir şey yok amına koyayım. Halıya devam.
Dedim ki bizde halı var. Sizde amına koyayım para var. O parayı biraz da bize verin de biz yiyek amına. Arkadaşlar 7. adresi de verdik.
Al abi.
Şöyle Zula'ya koyduk. 1750 lira. Dedim ki bende hiçbir şey yok, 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 yok. Onlar arkadan <laughs> hav hav hav. Arkadaşlar 9. adres halı alımı işlemi. Halı almaya gidiyoruz. Geri geleceğiz. Arkadaşlar halı alımı işlemini yaptık. Şimdi teslim etme işlemine gidiyoruz. En sevdiğimiz iş. Halıyı teslim etmeye gidiyoruz. Sonra görüşürüz. Arkadaşlar 10. adrese geldik. Halı teslim edeceğiz. Bu da IBAN'mış. İBAN'ları hiç sevmiyorum ama mecbur bırakacağız arkadaşlar. Arkadaşlar 10. halıyı teslim ettik. IBAN'ımıza gönderecek parayı. O yüzden gösteremiyoruz size para. Şimdi 11. kaçıncı adresteyiz?
11.
11. adresteyiz. Halı vereceğiz yine.
32'ye 5 abi.
32'ye 5 Co-pilot Çağlayan. Arkadaşım biraz yavaş gelsen. Çağlayan bu bir taneymiş.
Tamam ben veririm abi.
Ellerinden öper. 155 lira tutmuş. Kardeş şu 160, şu 200 devam ki. Herhalde 500 vermez. Devam ki.
Al abi.
11. adres parası mı?
Evet abi. 155 liraydı.
Çağlayan. Parayı sevmeyen adam benim. Devam. Arkadaşlar biraz özümüze dönelim. Ha bu arada biz Ankaralıyız. Ankara'da esnaf işte böyle halı yıkama işi yapıyoruz. Size de bir video gönderiyoruz işte böyle. Vallahi keşfedecek falan işimiz yok. Zaten işimiz var elhamdülillah. Size yavaş yavaş her şeyi göstereceğiz. Halı hakkındaki her şeyi. Yani Türk milletine <laughs> armağan olsun. Halı yapılmasını gereken işler bunlar işte. Halı yıkama işi yapacaksanız bunları. Daha bunlar başlangıçları. Daha bir dünya pürüzleri var. Hepsini göstereceğiz aşama aşama. Yavaş yavaş. Biraz da bizim halalarımızı görüyoruz.
Yolu çek. Çağlayan Bey, kaçıncı adrese geldik?
12 abi.
12. adrese geldik arkadaşlar. Teslim edeceğiz. Parasını alacağız. Alınca video çekeceğiz yine. Çok zor işmiş video çekmek. Ama başaracağız. Arkadaşlar 11. adrese geldik. 12 miydi? 12.
12.
Halılar, yorganlar şöyle. Bunları teslim ediyoruz şimdi. Devam. Bir gidelim gelelim. Arkadaşlar halıyı teslim ettik.
Al abi.
Paramızı aldık. 2400 lira. Zulaya hemen. Allah bereket versin. Arkadaşlar bu asansör güzelmiş ha. Şöyle bırak. Hı? Tamam. Oo ne biçim çıkıyoruz ha. Yaşlandık, bir de gençliğimizi görseniz. Gel bana, gel bana. Biraz sinirli, biraz asabi. Devam ki. Çağlayan Bey, paralar IBAN'a gelmiş. Bir bakayım mı? Şöyle 500 lira gelmiş. Çağlayan şöyle 500 lirayı bir düşelim. Teslim et. Kredi kartı. Arkadaşlar böyle kredi kartı diyoruz. Teslim ettik. Kaçıncı adrese gidiyoruz?
13. abi.
13. adrese gidiyoruz arkadaşlar. 13. adrese gidiyoruz arkadaşlar. Vallahi işte böyle çekiyoruz, size anlatıyoruz halı yıkamacı. Ankara'da şu anda Şubat ayındayız. Yani Şubat ayı biraz halı yıkama işlerinde biraz durgun ay olduğu için rahatlıyoruz. Yani tabii siz de şimdi yeni başladık maceraya. Fabrikamızı göstereceğiz. Köpeklerimizi göstereceğiz. Yani yaptığımız bütün her şeyi göstereceğiz size. Bakalım inşallah düzgün bir şeyler çıkartmaya çalışırız. Yeni başladık. Biraz acemiyiz. Kusuruma bakmayın. Kaynağına dinleyin. Takip de etsen olur, etmesen de olur yani. Hiç fark etmez bizim için. Arkadaşlar 13. adrese geldik. Halı teslim edeceğiz. Bundan da 550 lira para alacağız arkadaşlar. Çalışıyoruz, kazanıyoruz. Size her şeyi göstereceğim. Halı yıkamaya ait her şeyi göstereceğim.
Yani her şey aklına geldik gelmedik yıkamasını göstereceğim, ilacını göstereceğim. Hangi halılar hangi şekilde yıkanılır onu göstereceğim. El dokuma halıları var, farklı yazıyoruz, onları göstereceğim. Yani aklınıza geldik gelmedik halıyla ilgili bütün her şeyi, leke nasıl çıkartılır, leke bilmem ne nasıl yapılır, halının sabunu nasıl yapılır, sabunu nasıl yaparız, her şeyi göstereceğim. Daha ne istiyorsunuz?
Buyur abi.
Arkadaşlar 13.
13.
adresi almışız.
abi.
Bunu da Zıla'ya atıyoruz. Hepsini göstereceğim. Hepsini. Ne kazandığımızı, ne şey yaptığımızı hepsini size göstereceğim. Yani göstereceğiz. Söz verdik. Size işimizi göstereceğiz. Nasıl para kazanıyoruz? Ankara sokaklarında nasıl hizmet ediyoruz? Ankara trafiğini göstereceğiz. Arada bir de böyle Ankara'da gidilecek yerleri gösteririz size. Çünkü biz halıcılar Ankara'da yani bayağı geziyoruz. Yani öyle böyle değil hem de. Haritayı bu Google mesela haritayı açsak mesela kıpkırmızı her yer. Onu da göstereceğiz size. Hepsini göstereceğiz kardeşim. Daha ne istiyorsunuz? Arkadaşlar merhaba, ben Eray. 14. adrese doğru gidiyoruz. İşte böyle sallana sallana. Biraz üşüdük. Burası buz buz. Ankara var ya, of of of. Çok soğuk arkadaşlar. Yani öyle böyle değil, bir klima açalım. Karnımız acıktı, yemek yiyelim. Onları da göstereceğiz mi? Gösterelim mi? He, giderlerini gösteririz. Onları da gösterelim. Çağlar, onları gösterelim mi?
Olur abi, gösteririz.
He, tamam, onları da gösterelim. Bir şekilde işte böyle gidiyoruz. Biz bunu zevkine yapıyoruz. İster takip edin, ister takip etmeyin. Yani Ankara'daki halı yıkamacı kardeşlerim bu şekilde para kazanıyor. Yani biz de bu şekilde para kazanıyoruz. Size yerimizi göstereceğiz, fabrikayı göstereceğiz, köpeklerimizi göstereceğiz. Aklınıza geldik gelmedik bütün her şeyi göstereceğiz. Yeni başladık dediğim gibi. Profesyonelleşeceğiz. Yarın bir gün o ünlüler gibi dişimizi falan da yaptıracağız. Şuralara işte belki ünlü olursak botoks motoks da yaptıracağız. Kendimize de bakacağız. Yaşım benim 32. 18 senedir bu işin içindeyim. İşte araba sürüyoruz. Arkadaşlar 14. adrese geldik. Halı verme işlemi yapıyoruz. Bir telefon çalıyor. Müsaadenizle. Arkadaşlar 14. adrese çıkıyoruz. İşte böyle araba gerçek. Temizliyorum.
Arkadaşlar paramızı alalım.
Buyur abi.
Paramızı aldık. 14. adres. Allah bereket versin. Para var, huzur yok amına koyayım. Arkadaşlar şimdi yemek yemeye gidiyoruz. Karnımız acıktı. Aç ayı oynar mı? Oynamaz. Biz de oynamayalım, yemek yiyelim. Zaten adresler de düşük. Gidelim de yemek yiyelim.
Al abi parayı.
Kaçıncı adres?
15.
15. adresin parası 200 lira. Arkadaşlar böyle 200 lira işte. Onu da Zula'ya atalım. Yine kabaran bir şey var cepte. Paralar birikiyor arkadaşlar. Göstereceğiz size. Arkadaşlar 16. adrese geldik. Vallahi biz yorulduk video çekmekten ama sizler için başaracağız arkadaşlar. 16. adres Çağlayan Bey. Bir tane akrilik halı.
Tamam abi. Buyur abi.
Arkadaşlar 15 16 mı oldu?
16. adres. 16.
Amına koyayım bir bitmedi, 16 adres yapmışız. Saat arkadaşlar 2
2.50.
2.50. İşte. Devam. Bitti. Şimdi teslimat işimiz bitti arkadaşlar. Halı teslimat işini bitirdik. Gün özetimize bakalım. Şöyle. Şöyle görüyorsunuz arkadaşlar. Teslim edilenler. Yani toplam 8110 lira falan para kazanmışız. Daha gelecek bu 650 lira IBAN'ımız var. Hanımefendi akşam atacakmış. İşte bu halıyı da bıraktık şimdi. Şimdi artık bitti. Böyle bir artık bu IBAN akşam IBAN gelecek arkadaşlar. Bitirdik. Şimdi teslim alınacaklarımız var. 3 tane adresimiz kalmış arkadaşlar. Bugünlük herhalde videonun da sonuna geliyoruz. Yani bizi ister takip edersiniz <laughs> ister takip etmezsiniz. Biz size halı yıkamacıların nasıl para kazandıklarını göstereceğiz. Bakalım nasıl bir şeyler çıkacak ben de bilmiyorum. Ben de hayretle konuşuyoruz, konuşuyoruz, konuşuyoruz. <laughs> Bakalım sonuçlar nasıl olacak. Görüşmek üzere arkadaşlar.